Hindistan cevizi Hint evlerinde asırlar boyunca birçok hastalığa tedavi olarak kullanılmıştır ve hala yoğun olarak kullanılmaktadır. Günlük tükettiğiniz çok küçük bir parça Hindistan cevizi vücudunuza inanılmaz faydalar sağlamaktadır. Hindistan cevizi hangi hastalıklara iyi gelir? Faydaları ve zararları nelerdir? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Hindistan cevizinin faydaları nelerdir? Diyabete karşı Hindistan cevizi. Hindistan cevizi insülin ve kan şekeri kullanımını geliştirir. Kan şekeri kontrolü için hormonları olumlu yönde etkileyerek diyabeti kontrol eder. Bu da kan şekeri seviyelerindeki artışı yavaşlatmaktadır. Hindistan cevizi sindirim kalitenizi arttırır. İçerisinde bulundurduğu bileşenler ile bağırsak bozuklukları ile ilişkili diğer semptomlara fayda sağlamaktadır. Barındırdığı diyet lifi besinlerin ve minerallerin emilimini destekler. Ayrıca mide bulantısına iyi gelmektedir. Grip ve diğer hastalıklara karşı Hindistan cevizi bulundurduğu yağ asitlerinin bağışıklık fonksiyonunu arttırmaya ve vücuttaki sistematik inflamasyonu azaltmaya yardımcı olan güçlü antioksidanlar içerdiği gösterilmiştir. Bu antioksidanlar hücre hasarına neden olan ve yaşlanma ile ilgili hastalık riskini azaltmaya yardımcı olabilmektedir. Ayrıca Hindistan cevizi antiviral ve antibakteriyel özellikleri bünyesinde barındırmaktadır. Vücudun hem hastalığa neden olan virüslere hem de bakterilere karşı direnç oluşturmasına yardımcı olur. Bununla birlikte Hindistan cevizinin çiğ olarak tüketilmesi boğaz iltihapları ve bronşite neden olan mikropların çoğalmasını engellemektedir. Hindistan cevizi kilo vermeye yardımcı olur. Bulundurduğu etik bileşenler ile yağ yakarak enerjiyi arttırmada oldukça etkilidir. Bu özelliği sayesinde bazal metabolizma hızını arttırarak uzun vadede kilo kaybına neden olur. Kansere karşı Hindistan cevizi. Hindistan cevizinin kanser önleyici özelliklere sahip olduğu araştırmalarca kanıtlanmıştır. Özellikle de kolon kanseri tedavisinde oldukça faydalıdır. Bununla birlikte Hindistan cevizinin doğal diüretik özelliği sindirim sisteminde oluşan toksinleri tedavi eder. İçerisindeki maddeler sayesinde bakteri ve toksinlerden doğal olarak kurtulmak için sindirim yolunu temizlemektedir. Ayrıca saç ve cildin sağlıklı ve genç görünmesine yardımcı olur. Kırışıklıkları, sarkan cildi, yaşlılık lekelerini ve güneşin zararlı etkilerini azaltmaktadır. Bununla birlikte Hindistan cevizi ağız bakterilerini öldürmek, ağız kokusunu azaltmak ve genel diş sağlığını iyileştirmek için ağız gargarası olarak da kullanılabilir. Peki günlük hayatta sıkça rastladığımız Hindistan cevizi sütünün faydaları nelerdir? Hindistan cevizi sütü potasyum, magnezyum gibi minerallerin üretilmesine yardımcı olur ve böbrek taşı oluşumunu engeller. Vücut suyunu muhafaza eder. Bununla birlikte sindirim sistemini güçlendirir. Kabızlığı da gideren Hindistan cevizi sütü hazımsızlık sorununa iyi gelmektedir. Ayrıca vücudu tazeleyici ve yenileyici özelliklere sahiptir. Total pH seviyesini dengeleyerek vücudun temizlenmesine yardım eder. Ayrıca tansiyon sorununa da uzun vadede iyi geldiği araştırmalarca kanıtlanmıştır. Siz de bu bilgiler ışığında Hindistan cevizini beslenme programınıza ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.